Kıbrıs Postası'nın köşe yazarı ve program yapımcısı Gökhan Altıner'in elde ettiği bilgilere göre Ulusal Birlik Partisi ile Demokrat Parti yeni bir azınlık hükümeti kurma noktasında anlaştı. Ulusal Birlik Partisi Genel Başkanı Faiz Sucuoğlu, mecliste temsil edilen tüm partilerle görüşmesinin ardından ortaya çıkan seçim tarihini açıkladı. Sucuoğlu en erken zaman olarak 9 Ocak 2022 tarihinin öngörüldüğünü belirterek tüm partilerin yetkili organlarıyla görüşeceğini de dile getirdi. Hükümet kurma görevini alan Ulusal Birlik Partisi'nin yeni Genel Başkanı Faiz Sucuoğlu, Cumhuriyetçi Türk Partisi heyetiyle görüştü. Görüşmenin ardından açıklamalarda bulunan Erhürman, 3 konu üzerinde durduklarını belirtti. Sucuoğlu ise bahsi geçen konularda Cumhuriyetçi Türk Partisi ile fikirlerinin ve düşüncelerinin aynı olduğunu söyledi. Halkın Partisi Genel Başkanı Kudret Özersay, Yeniden Doğuş Partisi ve bağımsız milletvekillerin desteğiyle bir Ulusal Birlik Partisi Demokrat Parti hükümetinin istişarelerinin olgunlaştığı izleniminde olduklarını ifade etti. Yeniden Doğuş Partisi Genel Sekreteri Enver Öztürk, yeni oluşacak olan hükümette yer almayacaklarını ancak seçim tarihinin belirlenmesi halinde dışarıdan destek vereceklerini belirtti.